Evet arkadaşlar, yeniden kanalımıza ve programımıza hepiniz hoş geldiniz. Tüm Türkiye'nin merakla takip ettiği Muhammed Burhan dosyasında artık son noktaya gelindi. Müge Anlı'nın da başlamasıyla birlikte herkesin merakla beklediği Muhammed Burhan dosyasında bakın kimsenin fark etmediği o detayda neler yaşanmıştı. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Selami Şen Fatma Burhan'ı İstanbul'a kaçırmaya çalışmıştı ve bu olayla ilgili babasının yani Ahmet Bey'in hiçbir şey bilmediği konuşulmuştu. Fatma Burhan kayınbabası Sami Bey'in kendisine taciz ettiği iddiasında bulunmuştu. Fakat bu gerçek ortaya çıkartılmadı. Fatma Burhan'ın da yalan söylediği düşünüldü ve şu iddia da gündeme geldi. Belki de Sami Bey oğlunu öldürmüş olabilme ihtimali var mı diye. Fakat Yücel Ateş'in de iddialarından sonra aslında Muhammed Burhan'ın başka bir yerde öldürülüp daha sonra ise oraya yani kendi tarlasına bırakıldığı düşünülüyor arkadaşlar. Gerçekten bu akıl alır gibi değil ama bu iddialar her geçen gün artmaya ve ciddi bir boyuta geçmeye devam ediyor. Biliyorsunuz ki bu olayı farklı bir ekip aldı ve şu anda incelemelerine devam ediyor. Selami Şen'in ise o gün yaptığı açıklamaların hepsinin doğru olduğu yavaş yavaş kanıtlanmakta arkadaşlar. Çünkü olayla ilgili 11 tane şahit olmasına rağmen Selami Şen'in hala tek başına güpegündüz serbest dolaşması hiç normal değil. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.